Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şimdi Erol Evgin konseri başlıyor. Onun öncesinde Cumhuriyet'in bize bahşetmiş olduğu güzel bir ödül aldık. 86 ülkenin oy birliğiyle Büyükçekmece 24. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali dünyanın en iyi festival ödülüne layık görüldü. Bu Cumhuriyetimizin eseridir ve onu hakiki sahibi gençlerimize teslim ettik. Cumhuriyetimizi kurup bize emanetten Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını şükranla, minnetle anıyoruz. Cumhuriyetimizi yükseltmek için, onu demokrasiyle taçlandırmak için daha çok çalışacağız, daha çok çalışacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyetimizin 100. yılı Türk milletine, ulusumuza, hepimize kutlu olsun.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Şimdi adın yazılacak mücevher taşa.